CLK'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kısa iskelet, bagaj boyu iskelet, saçaklarımız baskılı, %100 su geçirmez kamp çadırımızı kuruyoruz. Profilimiz 40 mm. Bu ne demek arkadaşlar? Kısa kamp çadırı, kısa iskelet, bagaj boyu 115 santim iskeletin profili en kalın olanını seçtik 40 milim, çünkü bacağın içinden iki tane bacak çıkıyor. Şimdi göreceksiniz burada. Bu da ürünün bacaklarını zayıflattığı için en az 40 milim olması gerekiyor. Bu ürünün bakın bacağın içinden bir iki tane ayak çıktı ve istediğiniz kademe alabiliyorsunuz bunları. Hem üst bacaktan hem alt bacaktan yükseltebiliyorsunuz. İstediğiniz konuma getiriyorsunuz. Şu an yüksekliğimiz 2 metre, gayet yeterli arkadaşlar. Saçaklarımız baskılı, Star Mobil. Bu ürünümüz %100 su geçirmez. Ölçümüz 3x3 metre. İskeletimiz bagaj boyu iskelet. Şimdi kamp çadırımız geliyor arkadaşlar. Bu da kamp kiti, kamp odası. Size kamp çadırları bu iki ürünle birlikte geliyor. İkisi de tabii ki de çantalı. Ürünü çıkarttıktan sonra arkadaşlar bu şekilde ortaya koyuyorsunuz. Kapı yönünü belirliyorsunuz ve yukarıya asma halkalarıyla bu ürünü asıyorsunuz. Ürünümüzün üst tarafına, yani saçaklara yapışkanlı değil, asma halkalarıyla birlikte asıyorsunuz. Sebebi de şu arkadaşlar, bu ürünün üst tarafı da kapalı, yani üstte birinci katman, daha üstünde de ikinci katman. İki tane muhafazası mevcut, görüyorsunuz şu şekilde üstü kapalı. Şu an kapı konumu ayarlanıyor. Kapı ön tarafa getirildi. Siz istediğiniz konumu alabilirsiniz. Bu şekilde asma aparatlarıyla üst tarafa asılıyor arkadaşlar. Ortadan başlamanızı tavsiye ederiz. İkinci dikkat etmeniz gereken şey, bu ürünün bu şekilde kaldırıp elinizle daha sonra askı aparatlarını asarken ürününüzü daha kolay bir şekilde muhafaza etmenizi sağlarsınız ve uzun ömürlü kullanırsınız arkadaşlar. Bu dikkat etmeniz gereken bir özellik. Ürünümüzde 3 tane pencere mevcut. Önde kapı mevcut ve önde yine bir baca deliği mevcut. Full set arkadaşlar, hiçbir şey ekstradan vermiyoruz sizlere. İçerisinde askı aparatları, o tam ortasında üst tarafta içeri girdikten sonra yine bir askı aparatı. Bu da ışık, lamba vesaire takmanız için yeterlidir. 8'li orijinal ip kazık seti veriyoruz. Çantalarını veriyoruz. İskelet çantasını da veriyoruz arkadaşlar. Yani aracınızda, bagajınızda bu ürünü çantalarıyla birlikte çok rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz.
Ürünümüzün alt tarafı gri gördüğünüz kısım pilsa brandadır arkadaşlar. Ürünümüz kumaşı %100 su geçirmezdir. Kaplamalı 230 gram kumaştan yapıyoruz. CLK Outdoor bu konuda lider, öncü firmadır. Bunu zaten artık biliyoruz arkadaşlar. Fabrikamız İstanbul Pendik ve Ankara Kazan'dan sizlere destek vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Stoklu çalışıyoruz. Özel imalatlarınız için ekstradan zaman harcayıp sizin isteklerinize göre ürün üretebiliyoruz. Bu kamp çadırlarının haricinde bir de karavan çadırı imalatı yapıyoruz arkadaşlar. Karavan çadırı da şu demek. Bu çadırımızın dört tarafı birleşik, alt tarafı üst tarafı birleşik küp şeklinde bir oda veriyoruz kamp çadırında. Karavan çadırı bu şekilde değil. 4 tane perdeyi ayrı ayrı takarak kullanıyorsunuz. İstediğiniz perdeyi çıkartıp takabiliyorsunuz. İsterseniz altına bir havuz, yani bu gördüğünüz pilsa kumaşı ekstradan yapışkanlı bir şekilde ilave edebiliyorsunuz. Karavan çadırlarının fiyatı özelleştirilebildiği için kamp çadırlarından biraz daha yüksek arkadaşlar. Bunun bilgisini verelim. Kamp çadırlarımız piyasanın en iyisi ve en uygun fiyatlısı. Neden? Çünkü arkadaşlar yüksek stoklu çalışıyoruz. Yaklaşık bu üründen mesela 1000 adet yapılıyor. 4 farklı rengi yapılıyor ve sizlere sunuluyor arkadaşlar. Üst brandamız 18 farklı renk. Yan tarafımız kamp odasında 4 farklı renk. En sevilen renkleri kullanıyoruz. Ağırlığımız koyu gri, açık gri, turuncu ve haki yeşil kamuflaj desenli arkadaşlar. Sizler için imalat yapıyoruz. Biraz da pencere detaylarından bahsedeyim. Penceremiz üzerinde şeffaf açılabilir. Arkasında sineklik sabit. Onun arkasında perde mevcut arkadaşlar. Perdeyi de kapatıp açabilirsiniz. Sağ sol detaylarımızda yine pencere mevcut. Baskı kalitemizi görebilirsiniz. Saçak baskı veya tavan komple baskı yapabiliriz. Bu baskı UV değildir arkadaşlar. UV baskı dökülme yapar. Bizim baskılarımız dökülme yapmaz. CLK her konuda olduğu gibi baskı konusunda da öncü firmadır. Yine sağ tarafımızda bir pencere mevcut. Bütün pencereler açılabilir. Sineklikli, perdeli. Kapımız açılıyor. Kapı üst tarafa doğru toplanabilir. Kapımızda sineklik var. Ekstradan hiçbir şey için sizden ücret talep etmiyoruz arkadaşlar. Full set. Bu üründe yok yok. İçine bir girip göz atalım. Alt tarafımız pilsa branda demiştik. Burada arkadaşlar askı aparatlarımız mevcut. Buraya bir organizatör geliyor. Ekstradan takıyorsunuz. Tam ortasında ürünün bir askı halka aparattan bahsetmiştik. O da bu arkadaşlar. Ürünümüzün üstünde muhafaza kapalı bir kumaş mevcut. Onun üstünde zaten brandanız mevcut. Yani çift koruma dediğimiz olay bu arkadaşlar. Çok özenli, çok güzel bir çadır. Ön tarafımızda baca deliğimiz mevcut. Arka taraftan açtığımız zaman baca deliğini görebilirsiniz. Evet, perdelerimiz açılıyor. Bir ASMR yapalım. Evet, açalım, toplayalım.
Şimdi kumaşın kalitesini görüyorsunuz arkadaşlar. Arkasında bu kaplamanın olması gerekiyor. Su geçirmemesi için. Diğer türlü kumaşınız, su iticili kumaşlar içine su alır. Evet, şu an çadırımız kullanıma hazır. Bütün perdeleri, pencereleri açılmış durumda. Bir tane sinekliğimiz ön tarafta, sağ solda sinekliğimiz, yani sineklikli pencerelerimiz mevcut. Kapıda sinekliğimiz var, önde baca deliğimiz var, içeride organizatör setlerimiz var. Dört tarafı kapalı, alt tarafı kapalı, üst tarafı kapalı, üstünde bir de branda var. İsteğinize göre buraya baskı sistemi uygulayabiliriz. Bu ürünü baskısız da alabilirsiniz. Dört farklı renk demiştik. Bagaj boyu iskelet demiştik. 115 santim arkadaşlar. Bagajınızda taşıyabileceğiniz bir iskelet. İskeletimiz 40'lık kalın profil. Aynı zamanda bu ürünün sizlere 8'li ip kazık setini veriyoruz arkadaşlar. Onu da gösterelim hemen. Bu ürün sizlere çantasıyla birlikte geliyor demiştik. Çantasından her şey çıktığı gibi bakın buradaki gibi 8'li orijinal ip kazık seti veriyoruz arkadaşlar. Bu da sadece bizde olan bir özellik. Çadırımız sizlere hayırlı uğurlu olsun. CLK'yı takip edin. CLK Outdoor firması gazebo, kamp, karavan çadırları, katlanabilir portatif tenteler, isteğe özel kış bahçeleri üretebilen tek lider firmadır arkadaşlar. Gazebo denince akla biz geliyoruz. 2200 metrekare fabrikalarımızda hizmet veren tek firmayız arkadaşlar. Diğer firmaların tabii ki de tedarikçi firmasıyız. Baskılı çadırlarda özellikle veya baskısız da olabilir. Yan tarafları kapalı çadırların, kurumların, kuruluşların tek lider imalatçısı ve tedarikçisi firmasıyız. clkoutdoor.com, CLK Outdoor Instagram sayfamız. Bizi takip edin arkadaşlar. Hoşça kalın.
İçeriye koyalım. İçeriye koyalım.